Merhabalar sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere harika ve bir o kadar da kolay tavuk çöp şiş tarifi vereceğiz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım, sonra başlayalım. Malzemelerimizden bir tavuk göğsümüz var. Biraz sodamız var, onun bir kısmını boşaltacağım. Diğer kısmı kalacak. üç yemek kaşığı yoğurdum, bir tatlı kaşığı tuzum, bir çay kaşığı köri sosum, bir çay kaşığı kekiğim, bir çay kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı da karabiberim var. Bunlar hepsini önce kabıma boşaltacağım. Sonra tavuklarımın üzerine boşalttıktan sonra onları bir güzel marine edip yaklaşık iki saat bekleteceğim. Buradaki en püf nokta, yani anlatıldığı kadar o kadar da zor değil. Tavuk göğsüm lezzetsiz bir et olduğu için yaklaşık iki saat bunu marine etmek gerekiyor. Çok çok lezzetli oluyor öyle yapınca. Şimdi başlayalım yapımına. Kızım bir yandan baharatları döksün, ben de yoğurdumu dökeyim. Şimdi yoğurdumu döküyorum karıştırma kabımın içine. Kızım da baharatlarını döküyor. Ben birazcık da maden suyunu ekleyeyim. Yaklaşık yarım çay bardağı maden suyu, sade maden suyumu da ekledim. Tuzunu da at kızım. Aferin. Bunları bir güzel karıştıralım şimdi.
Ben, ben karıştırıyorum.
Karıştır bakayım.
O yüzden ben karıştırıyorum.
Biraz da sıvı yağ ekliyorum. Sosumuz hazır. Tavuklarımızı içine ilave ediyorum şimdi. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım. Tavuğumuzu marine ettik. Şimdi bunu streç filmle kapatıyorum. Yaklaşık iki saat bunu bekleteceğim. Daha sonra şişlerimi takıp pişireceğim onları. Yaklaşık iki saat sonra görüşmek üzere. Evet, yaklaşık iki buçuk saat boyunca tavuklarımı güzelce dinlendirdik. Marinesi çok güzel oldu. Şimdi onları şişlerimi takıyorum. Önce domatesimi taktım. Sonra tavuklarımı, iki üç tane tavuğumu takacağım. Şimdiden yumuşacık olmuşlar gerçekten. Bu işlemleri tüm tavuklarıma uyguluyorum. Hepsini takacağım. Sonradan görüşmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi tüm tavuklarımızı ve sebzelerimizi şişlerimize taktık. Hepsi hazır. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizdik onları. Şimdi artan sosumu da kuru olmasınlar diye aralarına böyle gezdiriyorum. Üstlerine gezdiriyorum. Sağına soluna aralarına bunu hepsini döküyorum.
Ve bu çok lezzet verecek. Evet, şimdi hazır. Sosumuzu da döktük. Üzerine yağlı kağıt seriyorum. Ee, çok susuz kalmasınlar diye. Çünkü kuruyor fırında. Bunlar, bunlar kurumasınlar diye, buharı dışarı çıkmasınlar diye bunu böylece e, kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çöp şişlerimiz harika bir şekilde pişmiş, harika bir şekilde kızarmış. Halen suları üzerinde, gerçekten de kızarmış. Aynen mangal tadında olmuş. Bir tavuk göğsü ancak bu kadar lezzetli olabilir. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.